Güneşin etrafında dönerler gezegenler, evrende dans eder sihirli yolculukla dans et sen de hopla zıp zıpla güneşin etrafında dönerler gezegenler, evrende dans eder sihirli bir yolculukla dans et sen de hopla zıp zıpla.
Merhaba arkadaşlar. Bu macerada gezegenlere muhteşem bir yolculuk yapacağız. İlk rotamız Merkür. Hadi o zaman hemen gidelim. Wow, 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 wow. Yuhuu!
Merkür karşınızda döner tüm hızıyla.
Merhaba Merkür. Ben dünyadan geliyorum.
Karşınızda tersine döner tüm sıcaklığıyla.
Seninle tanışmak istiyor ve tüm özelliklerini çok merak ediyorum.
Güneşin etrafında dönerler gezegenler, evrende dans eder sihirli yolculukla dans et sen de hopla zıp zıpla güneşin etrafında dönerler gezegenler, evrende dans eder sihirli yolculukla dans et sen de hopla zıp zıpla.
Merhaba dünyalı dostum. Ben de sizlerin beni tanımasını çok isterim. Ben Merkür. Güneş sistemindeki en küçük gezegenim ve güneşe en yakın benim. Gri rengim vardır ve uydunuz aya çok benzerim. Yüzeyim kraterlerle kaplıdır. Birçok kayalarım vardır. Bir günüm elli dokuz dünya günüdür ve kendi etrafımda çok yavaş dönerim. Bir yılımda seksen sekiz dünya günüdür ve güneşin etrafında çok hızlı dönerim. Güneş rüzgarları eser ve bazen o kadar ısınırım, o kadar ısınırım ki bazı dağlarım buhar olup uçuverir.
Dünya karşınızda canlıları ve yaşamları.
<laughs>
Mars karşınızda fırtınalı, kızıl renkli.
Harika! O zaman gezegenler şarkımızla dans etmeye hazır mısın? Evet.
Güneşin etrafında dönerler gezegenler, evrende dans eder sihirli bir yolculukla dans et sen de hopla zıp zıpla güneşin etrafında dönerler gezegenler, evrende dans eder sihirli bir yolculukla dans et sen de hopla zıp zıpla.
Seni tanımak harikaydı. Sakın beni unutmayın. Hoşça kal Merkür. Dikkatli git dünyalı dostum.
Jüpiter karşınızda en büyük ve yarışlı.
Macera devam ediyor.
Satürn karşınızda buz ve taş halkaları.
Diğer gezegenleri de keşfetmek ve bunun gibi birçok eğlenceli video için kanalımızı takip etmeyi unutma.
Güneşin etrafında dönerler gezegenler, evrende dans eder.